Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerde evleri yıkılan veya ağır hasar gören depremzedeler Tekirdağ'da yazlıklara yerleştirildi. Marmaraereğlisi Belediye Başkanı Hikmet Ata, yazlıklarda 300 depremzedenin ağırlandığını söyledi.
Marmaraereğlisi'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Yazlık Siteler Derneği olarak Kaymakamlık ve Belediye Başkanlığımızın bizden talepleri üzerine depremde zarar gören, mağdur olan vatandaşlarımızın ikametgahları için evlerini açacak site sakinlerinin olup olmadığı talebinde bulundular bizde. Biz de bunu 126 site, yaklaşık 126 bin kişiye anında WhatsApp yoluyla duyurduk. Sevindirici olan kısım anında bizlere olumlu dönüşler oldu. Kimi site sakinlerimiz bütün ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir yıl boyunca evlerinde ikamet ettirebileceklerini, kimi site sakinlerimiz eşya olarak veya maddi manevi yardım yapabileceklerini söylediler.